Çok güzel başlayan, heyecan dolu bir filmin hüzün dolu final sahnesini izliyor gibiyiz. Başrolde Airbus A380 var. Sahne gökyüzü. Bizse hem figüranlar hem de izleyicileriz bu filmde. 1990'lı yılların başlarında yazılmaya başlandı Airbus A380'in tarihi. 2000'li yıllara gelindiğinde ete kemiğe büründü. 2005 yılında ilk uçuşunu yaptı. 2007 yılında da ilk yolcularını taşıdı Airbus A380. Dünyanın güzel olduğu son zamanlardı. Ortaya çıkış felsefesi ve havayolu şirketlerine vaat ettiği şey belliydi. Aynı anda daha fazla yolcuyu taşıyıp maksimum verimlilikle operasyon yapmak, haliyle maliyetleri düşürmek, daha ucuza bilet satmak, daha fazla kar etmek. İşte böyle şeyler vaat ediyordu Airbus A380 kullanıcılarına. Ancak pratikte öyle olmadı. Havacılık o kadar kırılgan bir sektördü ki yaşanan en ufak krizde bile A380'i dolduracak yolcu bulmak zorlaşıyordu havayolu şirketleri için. Haliyle bir noktadan sonra şirketler şu gerçekle yüzleşti. A380 her zaman verimli operasyon yapılabilecek bir uçak değildi. Evet, aynı anda 600 tane yolcuyu bulup bir uçağa bindirdiğiniz zaman çok kar ediyorsunuz ama o kadar yolcuyu, o trafik yoğunluğunu bulamadığınız zaman A380 pahalı bir oyuncak haline geliyor. Üstelik bu dev kuşun benzersiz altyapı ihtiyaçları da havayolu şirketleri için düşündürücüydü. O kadar fazla yolcu uçağa bindirmek, o kadar büyük ekipler planlamak, gidilecek meydanı Airbus A380'e ikna etmek. Tabii bir de böyle bir durum var. Her meydan istemiyor Airbus A380 kadar büyük bir uçağı. Hatırlarsanız geçen sene Thomas Cook'un, iflas eden Thomas Cook'un mağdur yolcularını almak için bir Airbus A380 Dalaman'a gelmişti. Bu uçak iki sefer Dalaman'a geldi. Üçüncü seferi yapamadı. Çünkü Devlet Hava Meydanları işletmesi bu uçağın üçüncü kez Dalaman'a gelmesine izin vermedi. Sebebi de uçağın kanatları çok geniş. Muhtemelen dış taraftaki motorlar pistte birçok yabancı madde fırlatmıştı. Yani o motorların çıkarttığı hava akımları, güçlü motorların çıkarttığı hava akımları pistin genişliği yetmeyince pistte birçok işte pistin kenarından yabancı madde gelmesine sebep olmuştu. Bu yüzden Devlet Hava Meydanları üçüncü kez Airbus A380 seferine izin vermedi. Yani bu uçakta bir de böyle bir durum var. Öyle kafanıza göre her meydana operasyon düzenleyemiyorsunuz. Yani çok benzersiz altyapı ihtiyaçları olduğu için önce gidilecek meydana Airbus A380'i ikna etmeniz gerekiyor. Airbus A380 henüz emekleme dönemindeyken kompozit gövdeli uçaklar hayatımıza girdi. İşte Boeing 787, Airbus A350 gibi uçaklar ve bu uçaklar havayolu şirketlerinin aklını bayağı bir çeldi. Çünkü hem bu uçaklar daha verimli operasyon yapabiliyorlardı, hem iki motorluydu, hem daha az yolcu kapasitesine sahipti, doldurması daha kolaydı. Haliyle daha esnek tarife yapılarına olanak sunuyordu. Bir de Airbus A380 kadar sancılı bir operasyonu yok. İşte bütün bunları üst üste koyduğunuz zaman havayolu şirketlerinin geniş gövdeli uçak tercihi Boeing 787 ve Airbus A350 gibi uçaklara kaydı. Airbus A380 şirketlerin prestij için filosunda bulundurmak istediği ve çok az rotada verimli olarak kullanabildikleri, kar edebildikleri bir uçak olmaktan öteye gidemedi ne yazık ki.
Ve haliyle ömrü de uzun olmadı. 2019 yılının Şubat ayında Airbus A380'in üretimini sonlandıracağını açıkladı. 2021 yılında son A380 üretim bandından çıkacaktı. Tabii bu mevcut A380'lerin de bir anda yok olması anlamına gelmeyeceği için yani şirketler bir süre daha bu uçakları kullanmaya devam eder ve bir süre daha A380'leri gökyüzünde görürüz diyorduk ama bu malum kriz her şeyi etkilediği gibi Airbus A380'i de etkiledi. A380 zaten birçok şirket için topun ağzındaki uçaktı. Bir de üzerine böyle bir kriz yaşanınca ipi çekilen ilk uçak tipi A380 oldu. Şu an neredeyse hiçbir şirket filosundaki A380'leri uçurmuyor. Çünkü öyle bir trafik yok, öyle bir yoğunluk yok. Yani bu uçakları uçuracağım dese bile dolduramaz malum kriz yüzünden. Haliyle birçok şirket, aralarında Emirates'in de olduğu bu arada. Emirates biliyorsunuz dünyanın en büyük Airbus A380 kullanıcısı. 115 Airbus A380'i var ve bunların 46'sını emekli edeceği konuşuluyor. Lufthansa da malum kriz sonrasında A380'lerini yere indirmişti. Ona yakınını şimdiden İspanya'daki bir uçak mezarlığına yollamış durumda ve yakın zamanda Lufthansa Technic'in daha doğrusu A380'lerden birini kargo uçağına çevirmeye çalıştığı gibi bir haber çıkmıştı. Tabii onunla ilgili şimdilik bir gelişme yok, olursa da onu aktaracağım. Ama yani kargo uçağı olarak da çok da verimli ve uzun ömürlü olacağını düşünmüyorum A380'in, olmayacaktır. Haliyle artık A380 macerası sona erdi. Videonun başında da dediğim gibi heyecan dolu bir filmin hüzün dolu final sahnesini izliyoruz birlikte. Yolcu taşımaya başlamasının 13. senesinde Airbus A380'ler gökyüzüne veda etmeye başladı. Peki niye ömrü bu kadar kısa oldu? Bu noktada aklınıza şöyle bir soru gelebilir. 747 bunca senedir gökyüzündeyken A380 neden bu kadar kısa sürdü? Şimdi gelin birlikte 747'nin uzun ömrünün sırlarına göz atalım beraber. Boeing 747 1969 yılında ilk uçuşunu yaptı ve 1970 yılından bu yana yolcu taşıyor. Evet, bu olay sonrasında yolcu taşıyan 747 görmek de artık çok zor olacak. Yani 747'ler de özellikle yolcu versiyonları topun ağzında ama bu yine de 747'nin 50 yıldan uzun zamandır gökyüzünde olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Boeing 747'nin bu kadar uzun ömürlü olması şüphesiz ortaya çıktığı dönemle alakalı. 747 dünyanın ilk geniş gövdeli uçağıydı ama o yıllarda havacılık sektörü geleceğin sesten hızlı yolcu uçaklarında olduğunu düşünüyordu. Haliyle 747'nin yolcu taşımacılığı için çok ömrü olmadığı konusunda herkes hemfikirdi. Ama yanıldılar. 1970'li yılların başında yaşanan bir takım gelişmeler tüm göstergeleri tersine çevirmişti. 1973 yılının başında bir borsa krizi yaşandı. Tüm Concorde siparişleri iptal edildi. Üzerine bir de 1973'ün sonlarına doğru yaşanan petrol krizi, üzerine bir de Tupolev 144'ün kazası, sesten hızlı yolcu uçaklarının güvenliğinin sorgulanması. Tüm bunlar yaşanınca meydan Boeing 747'ye kalmıştı. 1970'lerde ve 80'lerde hatta 90'larda Boeing 747 neredeyse rakipsizdi. Yani o yıllar 747'nin rakiplerine bakıyoruz geniş gövdeli olarak. Bir yanda McDonnell Douglas, bir yanda Lockheed L-1011, Yani bu uçaklar 747'ye rakip olabilecek uçaklar değildi. Çünkü McDonnell Douglas 1974 yılında çok büyük bir kaza yaşamıştı. DC-10 çok büyük bir kaza yaşamıştı. L-1011'in yine ses getiren kazaları vardı ve 747 o ikonik tasarımıyla ve çok tercih edilmesiyle havayolu şirketleri için her zaman birinci tercihti, öncelikli tercihti. Haliyle işte 1990'ların başında Airbus A340'lar, işte 90'ların ortasında 777'ler ya da işte daha da geriye gidersek 767'ler, bunlar çıkana kadar Boeing 747 binden fazla üretilmişti. Airbus A380 ile 747 her ne kadar aynı kefeye konulsa da ya da her ne kadar rakip olarak gösterilse de aslında çok aynı ligdeki uçaklar değildi. Hatta Airbus A380 hikayesini daha detaylı anlattığım bir videoda bu ultra geniş, ultra büyük, süper jumbo uçakların geliştirildiği çağda, yani Airbus A380'i lanse ettiği zaman Boeing'in de böyle çok büyük bir uçak projesi vardı ama bu projeden vazgeçtiğini söylemiştim. Yani Boeing aslında hiçbir zaman A380'in pazarına girmedi. 747 evet çok büyük bir uçak ama geniş gövdeli bir uçaktan bir işte Boeing 777'den ya da bir Boeing 767'den biraz daha büyük bir uçak. Airbus A380 o çok başka bir boyut. Onu ayrı bir sınıfa, ayrı bir klasmana koyuyoruz o yüzden. Üstelik Boeing 747 kargo operasyonları için biçilmiş kaftan. Tabii bu uçak ilk üretilirken, ilk tasarlanırken yolcu uçağı olarak çok da uzun bir ömrü olmayacağı öngörülüyordu. Çünkü gelecek Cessna'nın yolcu uçaklarındaydı. Hani 747 yolcu uçağı olarak öyle gelip geçici bir şeydi. Kargo uçağı olarak ömrüne devam etmesi için de ona göre tasarlandı. Kokpit üst kısma konuldu. Yani uçak en başından tasarlanırken, doğarken bir kargo uçağı olabilecek şekilde tasarlandı ve doğdu. Airbus A380'in de bir kargo versiyonu tasarlandı. Hatta yolcu versiyonuyla birlikte lansmanı yapıldı. A380F. Ama gelin görün ki bu uçak hiçbir zaman üretilmedi. Peki şimdi sonuca gelecek olursak bir daha Airbus A380 ile uçabilecek miyiz? Ben bu uçakla uçmayı çok istiyordum. Dünyanın en büyük yolcu uçağına binmeyi çok istiyordum. Acaba bu olaylar geçtikten sonra A380 ile uçmak... Ya anladınız işte soruyu. Yani normal uçakla uçtuk da A380 ile uçması kaldı diyeceğim ama diyemiyorum. Biliyorsunuz ben biraz karamsarım bu her şeyin normale dönmesi konusunda, her şey ne zaman normale dönecek, ne zaman eskisi gibi olacak konusunda bayağı bir karamsar yaklaşıyorum. Yani elbette az sayıda da olsa A380 operasyonlarına devam edecek ama onlar da çok uzun ömürlü olmayacaktır. Daha açık konuşmak gerekirse bir mucize olmazsa A380 ile yolculuk yapma hayalini kalbinizin derinliklerine gömün derim ben. 2020'nin ilk videosu yine A380 ile alakalıydı biliyorsunuz ve o videoda bir söz vermiştim. Bu sene bitmeden Airbus A380 ile yolculuk yapacağım demiştim. Tabii o zamanlar, yani o sözü verdiğimde benim aklımdan geçen şey yazın olur ya da en iyi ihtimalle işte Mayıs, bu aralar olur. İşte hani o şekilde bir yolculuk hayal etmiştim.
Şubat ayında karşıma öyle bir fırsat çıkınca, A380'le uçmak gibi bir fırsat çıkınca asla ertelemedim. Yok işte havalar güzelleşsin, yok işte senenin ortaları olsun, olsun bu olsun. Direkt bu fırsatı değerlendirdim ve o yolculuğu yaptım. İyi ki de yapmışım. Yoksa bir daha asla belki de böyle bir şey yapamayacaktım. Tekrar söylüyorum, tekrar söylüyorum. Hayat güzel şeyleri ertelemek için çok kısa. Ertelemeyeceksiniz dostlar. Yepyeni videolarda, daha sağlıklı günlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güle güle.